Köpeğimizi nasıl buldun bakayım?
Güzel. Çok çirkin ama.
<laughs> Çok çirkin.
Çirkin bir köpek. Sevdim.
Anam yeri şimdi mamasını almaya gidiyoruz oğlum.
Bir de şey yapacağız. Bunun kafesi var mı?
Var.
Oo güzel. Ama gerçekten benim kadarmış.
<laughs>
Ama benim kadar da böyle normal durunca benim kadar bayağı tüy döküyor.
Olsun. Yoldan geldi, o kadar olur.
Baba. Aa bu da pati veriyor.
Bu da patici. Bak yalıyor şu an. Aa da sahiplendi bizi. Hadi bakalım gidelim. Evet, yeni köpeğimiz var. Hanım kapatıyorsun ama. Çıkıyorum şimdi, çıkıyorum. Hemen çıkıyorum. Gel bakayım. Evet, hanımı çağırıyoruz. Gel gel.
Ay nasıl yağmur yağıyor, dondum.
Aha.
Ah o ne? Aa, çok güzel.
Evet, hayatın nasıl? <laughs> Nasıl tepkiler öyle?
Ay, ya, hoş geldin.
Allah Allah.
Merhaba İgor. İgor. İgor ben annen. Annen ben.
Çok güzel bir.
Ay çok güzel. Çok harika.
Evet, ailemizin yeni üyesi İgor abi.
Igor. İgor amca.
Yala beni aşkım. Ay.
Benim kadar köpek.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Tipe bak. Ay.
Aa.
<laughs>
Ay çok güzel.
Ay, anne babama teşekkür yok mu?
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim hayatım.
Ne demek hayat?
Bana köpek aldığın için.
Anne sana değil hepimize.
Evlilik yıl dönümümüzü.
Gelecek.
Oğlum sen nasıl köpeği beğendin mi?
Güzel.
Harika.
Biraz büyük ama olsun. Biz büyük seviyoruz.
Ay çok harika.
Maşallah. İyi bakmışlar hayvana. Çok iyi.
Fransız Bulldog. Bunu ne yiyeyim?
Heh, yala bakayım. Heh. İgor. Of of maşallah.
Bu kim ya?
Heh.
Bebeğe ne yapacak?